Minecraft oynayacağız. Ve yanımda bilin bakalım kim var?
Açtım mı?
Arkadaşım Adil geliyor yanıma. Bu onun yatağı, bu benim yatağım. İkisi de farklı. Maden evimiz var bir tane.
Aç, aç gelmedi bana. Ha gel tamam.
Hemen şununla şunu kıralım. Bu özel bir gün. Neden derseniz size uzatmak istemeden direkt madeni evi yaptık. Çünkü çoğu kişi bunları yaparken zaman kaybediyor. Bu da arkamdan kim bana vuruyor? Adil. Şimdi bak elimde ne var. Gel buraya. Arkadaşlar bu zevki bana borçlusunuz. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve asla ama asla like atmadan geçmeyin. Gel bakayım.
<laughs> Ya bir git.
Tamam gel hadi, vurmayacağım hadi.
Söz.
Söz.
Vururum.
Tamam vur.
Az önce öldürdüm onu arkadaşlar.
Az önce öldürdü ama ondan sonra arkasından vuracaktım ama ama kıyamadım ona.
Gel madene inelim.
Güzel koyu. Al sana, git buradan.
Madene mi ineceğiz? Ne yapacağız?
Bilmem. Güzel bir şeyler yapalım. Maden, hep maden yapıyoruz filan. Bunları yapmak için iki saatimizi aldı. O yüzden çok uzun bir video olmayabilir. Kısa da olmayabilir.
Lan!
Ne oldu?
Örümcek gözü yedik.
<laughs> Örümcek gözü yedi ya.
Ve zehirlendik.
Dediğim gibi çok konuşmak istemiyorum. Tek başıma videolar da çekeceğim. Adil olmadan. İsterseniz başka arkadaşlarım da gelir. Seri, seri, bunun bir seri olmasını istiyorsanız sakın sakın like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk diyeceğim şeyler bunlar. Yanımda biri olmadığı zaman konuşmayı hiç sevmiyorum videolarımda. Bu benim ilk videom olabilir.
Selamünaleyküm.
Hadi. Al.
Ya! Ya getir chest'e.
Ama arkadaşlar hak et.
Chest'e getir.
Getirmiyorum.
Chest'e getir.
Getirmiyorum.
Ya Kayra.
Her şeyini aldım.
Ya Kayra.
Gideceğim. Bıktım ben bu dünyadan.
T N T'lerim evine. Ya Kayra ya.
Tamam getiriyoruz.
Chest'e koy.
Koyacağım.
Oo! Kapış, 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 kapış. Allah demir balta. Demir baltayı kaptım. Oh süper.
Gel hadi. Hadi yeter bu kadar oyun. Bir şeyler yapalım. Gel eve. Eşyalarımı ver. Gel.
Neler senin?
Bilmem ki. Demir balta benim.
Yürü lan. Onu kendi ellerinle bana verdin.
Tamam. Hayır vermedim.
Hayır sen istemiştin.
Adi gundi.
Biraz bir şeyler koysan oğlum. Kılıcımı koy.
Ha, kılıcını koymamışım pardon.
Baltamı koymamışsın. Kazmalarımı koymadın.
Abi kılıcın sende.
Al.
Kılıcın sende.
Kılıç.
Kılıç yok bende.
Kılıç sende abi.
Tamam hadi. Fazla eşyalarını koy bari. Ben şu tohumu koyayım.
Ben madene iniyorum. Bende kazma var.
Sen madeni.
Yaptınız mı hiç? Denizin yanında.
Kayra ben diyorum ki
Evet.
tohumumuz yok ama.
Şu an. Evet.
Kayra ben diyorum ki tohumumuz yok ama şöyle otomatik bir şey yapalım.
Hmm.
Bahçe. Ya ama ama aklımda yok ya.
Olabilir ama arkadaşlar bir şey sorabilir miyim?
Balta.
Adil'le daha çok videomu çek video çekmemi istiyorsanız like atın. Bundan başka bir şey istemiyorum.
En az şöyle bir bin like isteriz.
Aynen bin like istiyorum. Atmazsanız günah, günah gireceksiniz.
Demir baltayı koydum.
Yani ne bileyim.
Demir baltayı koydum kanka.
Tamam koy.
Teneke.
Bu arada ben evi kaybettim, onu bil. Aha ama inek buldum.
Aferin sana.
Dur dur.
Adını göreyim mi bir dur.
Bulurum. İnek nerede? İnek gördüm arkadaşlar, yemin ederim burada. Burada bir tane inek, inek vardı. Hem de öyle bir inek ki. Dana gibi en, inek ve gördüm o ineği.
Kayra gözükmüyorsun.
Sen kim? İşte uzakta kaldım Adil.
Adın çıkmıyor adın.
Adil ben çok uzaklaştım evden. Bekle bekle eve dönüyorum.
Dur, olduğun yerde ben seni aramaya gidiyorum.
Hayır oğlum ben evin yolunu biliyorum. Ge- geliyorum bekle.
Gördüm seni dur.
Bekle geliyorum. Ya yavru domuza bak, tam öldürmelik. Öldüreyim mi?
Benimdir. Benimdir. Benimdir.
Ben öldürdüm.
Oklama sakın. Kim öldürdü?
<laughs> Ben.
Tamamdır. Gel ya yok ya hep evin yakınında dolanıyoruz. Gel biraz uzaklaşalım. Gel gel.
Evet ama evi kaybetmeyelim. Bekle benim bir çizgim var, onu yapalım. Çizgi modunu yapalım.
Ne çizgisi ya?
Arkadaşlar birazdan o Adil gidecek. O yüzden kısa bir video olacak. Adil gel. Şöyle dümdüz gidelim mi?
Şu arkandan geliyorum ben.
Dur hızlı koşuyormuşum.
La iskeletor. Biraz dur.
Gel Adil. Bize şu anda bir tane inek var lazım.
Of ya.
İki tane deri deri verirsen eğer bana şey yaparım.
Kime yapacağız ama onu?
Bana. Geçen sefer geçen sefer sana yapmıştık.
Yürü git lan.
Gel Adil.
Oğlum deriler nerede?
Ben de. <laughs> Ama altı tane. beş ya da altı tane var. E,
Ya bir geç ya.
Evet.
beş tane.
Of abi ya. Of.
on beş tane var. Bir şey yapam yapmadım ki hiçbir şey.
Yumurta olsun. Şunu pişireyim bir.
Ben de demirleri harcayacağım o zaman.
Adil, kendimi israf ediyorum.
Ne yapıyorsun? Yalan ya, sen öyle bir şey yapmazsın ki.
Oğlum demirleri harcama.
Harcayacağım.
Ne yapacağım?
Hiçbir şey yapılmıyor ki. Ah. Kendine demir balta yaptı. Al, aldın mı onu sen?
Oğlum sen o ikimizin e almadım.
Aa, almamış. Almamış, süper.
O, o ikimizin çünkü.
Süper, süper, süper.
O değil, iki inek buldum. İkimize de set yapmak için biriktiririm ben. Ama bayağı uzaklaştım. Bayağı. Başlasın.
Bana ne?
İneklere karşı Kayra. Hua ha. Ha bu arada size adımı söylemeyi unuttum. Benim adım Kayra. Yanımdakinin de adı Adil. Ya kornalar bir susun. İki saattir sizin sesinizi çekiyorum. Kavga falan mı çıktı? Ne oldu? Sekiz tane derim oldu Adil. Demir buldum.
Neredesin lan sen?
Adil o, o kadar uzaklaştım ki kayboldum ha. Bekle bekle ben evim.
Redstone buldum.
Ne?
Redstone.
İyi iyi.
Şaka.
Bulsaydın iyiydi. Beş demir buldum be geldiğimden beri.
Ben maden kazıyorum.
Tamam maden kaz, ben şurayı bir araştırayım. Aha yine demir.
Evet. Düğün vardı arkadaşlar.
Adil bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Bak nereye geldim. Nerelere?
Ya bir git ya. Oo.
Dur hızlı koşuyorum, hızlı geleyim eve. Evin yolunu biraz fazla değil ama var.
Yemeğin var mı? Bende yok.
Ben şimdi eve yemek de getiriyorum.
Aga aga.
Aga aga ben çok uzaklaştım.
Aga açlık.
Oy! Oğlum ben nerelere gelmişim?
Sen nerelere nerelere gelmişsin? Dağlara taşlara.
Şimdi kreatif moda gireceğim. Geleceğim eve diyorum. Ama hile olmuş olur.
Ama ben giderim. Ben giderim oğlum.
Oğlum. Adil. Arkadaşlar birkaç saniyeliğine videoyu durduracağım, sonra başlatacağım. Arkadaşlar küçük kesinti yüzünden özür dilerim. Videomu şimdi burada noktalayacağım. Bir dahaki seride evime dönmüş bir şekilde bulmam lazım kendimi. Yoksa benim işim kasa kasa bitti. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.
Like atmayı unutmayın. Bay bay. Hadi sen de söyle.
Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kayra dur.